Seni terk eden, sana sırtını dönen ya da değerini bilmeyen o kişinin bir gün pişman olup olmayacağını hiç merak ettin mi? Geceleri yatağında bir o yana bir bu yana dönerken o acı dolu soruyu kendine sordun mu? Bir gün anlayacak mı? Bir gün yokluğumun yarattığı boşluğun ne kadar derin, ne kadar onarılmaz olduğunu fark edecek mi? Bu, milyonlarca kalbin, gururun susturduğu, zamanın ötelediği ama ruhun asla unutmadığı o yakıcı arayışıdır. Sana bugün bildiğin adalet kavramının çok ötesinde bir şeyden bahsedeceğim. İntikamdan, bedduadan ya da ilahi bir kırbaçtan değil. Varlığın en derin sırlarını fısıldayan büyük alim, Muhyiddin İbn Arabi'nin bilgeliğiyle aydınlanan ilahi bir dengeden söz edeceğim. Çünkü İbn Arabi'ye göre evren devasa bir aynadır. Her eylem, her niyet, her duygu bu aynada yankılanır ve eninde sonunda sahibine geri döner. Ama bu geri dönüş beklediğin şekilde olmayabilir. İbn Arabi der ki, alem bir gölgedir ve her gölge ışığın varlığına delildir. Senin yokluğun onun hayatında bir ışığın sönmesidir. Ve bir gölge, söndürdüğü ışığın yokluğunu eninde sonunda fark etmeye mahkumdur. Bu farkındalık acı verici, dönüştürücü ve kaçınılmaz olacaktır. Seni kaybettiğini anladığında basit bir üzüntü yaşamayacak. Varlığının dört temel direğini sarsacak dört derin sarsıntıdan geçecek. Bu bir ceza değil, bir uyanıştır. Kendi eylemlerinin aynasında kendini seyretme vaktidir. Ve sen bu uyanışı beklemek zorunda değilsin. Senin yolun başka. Senin yolun onun karanlığından çıkıp kendi ışığına dönmektir. Çünkü en büyük adalet, senin onsuz da ne kadar muhteşem bir evren olabildiğini görmendir. Seni kaybettiğini anladığında yaşayacağı birinci durum. Seni hayatından çıkardığı ilk anlarda pişmanlık hissetmeyecek. Aksine tuhaf bir zafer sarhoşluğu ve yanıltıcı bir özgürlük duygusu yaşayacak. Bu, insan egosunun en temel ve en ilkel savunma mekanizmalarından biridir. İlişkinin son zamanlarında hissettiği sorumluluk, çatışma veya duygusal ağırlık neyse ondan kurtulduğunu hissedecek. Kendini bir kafesten çıkmış bir kuş gibi hafiflemiş, zincirlerinden boşanmış gibi özgür sanacak. Bu evrede zihni sürekli olarak kararının ne kadar doğru olduğunu ona fısıldayacak. Artık tartışma yok, artık beklenti yok, artık hesap vermek yok diyecek.
Kendi kendine, bu ilişki beni tüketiyordu, şimdi yeniden kendim olacağım telkininde bulunacak. Belki arkadaşlarıyla daha çok dışarı çıkacak, ertelediği planları yapacak, hayatına yeni bir düzen getirmeye çalışacak. Dışarıdan bakıldığında her şey yolunda, hatta eskisinden daha iyi gibi görünecek. Bu, İbn Arabi'nin deyimiyle kesret yani çokluk alemine dalıştır. Kişi içsel bir boşluğu dışsal uyaranlarla doldurmaya çalışır. Seninle olan birliğin yani vahdetin getirdiği derinliği ve anlamı kaybetmiştir. Ama bunu henüz fark etmez. Bunun yerine dikkatinin dağılacağı yeni insanlar, yeni aktiviteler, yeni hedefler peşinde koşar. Bu bir kaçıştır. Kendi iç sesinden, vicdanının fısıltısından ve en önemlisi senin yokluğunun yarattığı sessizlikten bir kaçış. Bu dönemde seni düşünse bile bu düşünceler genellikle kendini haklı çıkarma üzerine olacaktır. Zaten yürümüyordu. Zaten mutsuzduk. İkimiz için de en iyisi buydu gibi cümlelerle vicdanını rahatlatmaya çalışacak. Seninle geçirdiği güzel anları hafızasından silmeye, olumsuz anıları ise büyüterek kararını meşrulaştırmaya yönelecek. Bu bir kendini kandırma sanatıdır ve ego bu sanatta oldukça ustadır. Ancak bu zafer sarhoşluğu kumdan bir kale gibidir. İlk başta görkemli ve sağlam görünse de gerçekliğin ilk dalgasıyla yıkılmaya mahkumdur. Çünkü bu özgürlük hissi gerçek bir içsel özgürlük değil, sadece sorumluluktan kaçışın getirdiği geçici bir rahatlamadır. Bu evredeki kişi eylemlerinin sonuçlarını henüz görmez. Sadece eylemin kendisinden doğan anlık hazzı yaşar. İbn Arabi'ye göre her eylem bir tohumdur. O seni hayatından çıkararak bir tohum ekmiştir. Ama bu tohumun ne zaman ve nasıl filizleneceğinden habersizdir. O ektiği tohumun anlık ferahlığıyla meşgulken, toprağın altında kök salan şeyin gelecekteki boşluk ve pişmanlık olduğunu bilmez. Bu yüzden eğer onun bu ilk evresine şahit olursan, sosyal medyasında ne kadar mutlu göründüğünü, hayatına ne kadar hızlı devam ettiğini fark edersen sakın aldanma. Sakın bu seni değersiz hissettirmesin.
Bu mutluluk bir yaranın üzerini kapatan geçici bir bant gibidir. Yara hala oradadır. Sadece henüz kanamamaktadır. O henüz senin yokluğunla yüzleşmedi. O henüz sadece kendi yarattığı yanılsamanın içinde yaşıyor. Ama hiçbir yanılsama sonsuza dek sürmez. Ve bu zafer sarhoşluğu, yaşayacağı ikinci ve çok daha zorlu bir durumun sadece başlangıcıdır. Yaşayacağı ikinci durum, zafer sarhoşluğu ve sahte özgürlük dönemi yavaş yavaş etkisini yitirdiğinde, hayatına sızan o rahatsız edici sessizlikle tanışacak. Bu, ilahi adaletin ikinci perdesidir. Artık dışsal uyaranlar, arkadaş buluşmaları, yeni heyecanlar içindeki o tuhaf boşluğu doldurmaya yetmez. İlk başta ne olduğunu anlamlandıramaz. Sadece bir huzursuzluk, bir eksiklik hissi olarak kendini gösterir. Bu, senin fiziksel yokluğundan çok, ruhsal yokluğunun hayatındaki ilk fısıltısıdır. Seninle olan ilişkisinde farkında bile olmadan alıştığı bir denge vardı. Belki gününün nasıl geçtiğini anlattığı ilk kişi sendin. Belki en anlamsız şakalarına bile gülen, en derin korkularını yargılamadan dinleyen tek sığınağı sendin. Belki de varlığın, onun hayatındaki kaosu dengeleyen sessiz bir lütuf idi. Şimdi tüm bunlar yok. Ve bu yokluk kendini önce küçük anlarda belli eder. Heyecanla anlatmak istediği bir haberi paylaşacak kimsesi olmadığını fark ettiğinde, telefonu eline alıp içgüdüsel olarak senin ismini aradığında ama arayamayacağını anladığında hissedecek. Ya da gece yatağında günün yorgunluğunu paylaşacağı, sırtını yaslayacağı o güvenli limanın artık olmadığını anladığında. İşte bu anlar boşluğun ilk fısıltılarıdır. Bu evrede büyük bir olasılıkla bu boşluğu yeni insanlarla doldurmaya çalışacaktır. Yeni flörtler, yeni ilişkiler. Ancak burada ilahi adaletin bir başka tecellisi devreye girer. Karşılaştırma azabı. Girdiği her yeni ilişkide, tanıştığı her yeni insanda, bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde seni aramaya başlayacak. Yeni tanıştığı kişinin gülüşünü seninkiyle, anlayışını seninkiyle, fedakarlığını seninkiyle karşılaştıracak. Ve büyük ihtimalle kimse senin yerini dolduramayacak. Çünkü sen onun hayatında sadece bir sevgili, bir eş değildin. Sen onun ruhunun bir parçasıydın. Seninle kurduğu bağ sadece duygusal değil, aynı zamanda ruhsal bir bağdı.
İbn Arabi'ye göre her insan bir tecellidir. Yani ilahi bir ismin yansımasıdır. Belki sen onun hayatında El-Vedud isminin, yani koşulsuz sevenin bir yansımasıydın. Ya da Es-Sabur isminin, yani sabreden, katlanan, anlayan tarafın tecellisiydin. Şimdi o, bu tecelliden mahrum kalmıştır. Ve başka hiçbir tecelli o boşluğu aynı şekilde dolduramaz. Bu karşılaştırma azabı onu yavaş yavaş içten içe tüketecektir. Yeni başladığı ilişkiler yüzeysel kalacak. Çünkü kimse seninle kurduğu o derin bağı ona veremeyecek. Anlaşılmadığını hissedecek. Çünkü kimse onu senin anladığın gibi kusurlarıyla, gölgeleriyle, zaaflarıyla kabul etmeyecek. Gittiği her yerde, dokunduğu her tende senin hayaletini arayacak. Bu, pişmanlığın henüz somutlaşmadığı ama tohumlarının ekildiği evredir. Henüz seni kaybettiği için üzgün değildir. Sadece senin gibi birini bulamadığı için hayal kırıklığı yaşar. Ego hala devrededir ve suçu kendinde aramak yerine belki de doğru kişiyi henüz bulamadığını düşünür. Ancak bu arayış onu sadece daha fazla yalnızlığa ve boşluğa sürükleyecektir. Çünkü aradığı şey bir başkası değil, sensin. Ve sen artık orada değilsin. Boşluğun fısıltısı zamanla bir çığlığa dönüşecek. Ve bu çığlık onu kendi gerçekliğiyle, yani yaptığı seçimin sonuçlarıyla yüzleşmeye zorlayacak. Bu yüzleşme, yaşayacağı üçüncü ve en sarsıcı durumda gerçekleşecektir. Yaşayacağı üçüncü durum, İlahi adaletin en belirgin ve en sarsıcı tecellisi bu evrede yaşanır. Boşluk hissi ve karşılaştırma azabıyla geçen bir sürenin ardından, kişi artık sadece senin yokluğunu değil, kendi eylemlerinin sonuçlarını doğrudan kendi hayatında deneyimlemeye başlar. Bu, İbn Arabi'nin evren bir aynadır öğretisinin tam kalbidir. Evren ona senin yokluğunla değil, kendi eylemlerinin yansımasıyla konuşmaya başlar. Herkes yaşattığını yaşar mı? Sorusunun cevabı, işte bu evrede somutlaşır. Ama bu basit bir kısasa kısas değildir. Bu çok daha derin, ruhsal bir denge yasasıdır. Eğer sana karşı belirsiz davrandıysa, bir gün var, bir gün yok olduysa, hayatına giren yeni insanlar ona karşı aynı belirsizliği göstermeye başlar. Bir gün ararlar, üç gün susarlar. Tıpkı onun sana yaptığı gibi.
Bu deneyim ilk başta onu öfkelendirir. Karşısındakini suçlar, şikayet eder. Ama bir süre sonra bu tekrar eden döngüde tanıdık bir şey fark eder. Kendi davranışının yankısını. Eğer senin fedakarlıklarını, çabanı, sevgini görmezden geldiyse, yani kör davrandıysa, hayatına giren insanlar onun çabalarını, fedakarlıklarını görmezden gelmeye başlar. En çok ihtiyaç duyduğu anda, en çok anlaşılmak istediği zamanda görünmez olduğunu hisseder. O an senin ne hissettiğini anlamaya başlar. Empatinin en acı verici ama en öğretici hali bizzat deneyimlemektir. Eğer sana yalan söylediyse, seni oyaladıysa veya arkandan iş çevirdiyse, evren ona aynı güvensizlik duygusunu yaşatacak ilişkiler sunar. Sürekli şüphe içinde yaşar, karşısındakinin samimiyetini sorgular, bir türlü tam olarak güvenemez. Huzursuz bir ruh haliyle, aldatılma korkusuyla yaşar. Tıpkı senin yaşadığın gibi. İbn Arabi buna ilahi isimlerin tecellisinin değişimi der. Sen onun hayatındayken, belki de Elemin yani güven veren isminin bir yansımasıydın. Sen gittiğinde o güven kaynağı kurudu. Şimdi hayatına girenler, belki de onun kendi içindeki güvensizliğin, karmaşanın bir yansıması olarak tecelli ederler. Bu evre, kişi için son derece kafa karıştırıcı ve acı vericidir. Çünkü ilk defa sorunun dışarıda değil, içeride olabileceğini sezmeye başlar. Neden hep aynı tür insanları çekiyorum? Neden ilişkilerim hep aynı şekilde bitiyor diye sormaya başlar. Bu sorular uyanışın başlangıcıdır. O sana yaşattığı her duyguyu bir başkası aracılığıyla bizzat deneyimler. Değersizlik hissini, görmezden gelinmeyi, belirsizlikte bırakılmanın getirdiği kaygıyı, verilen sözlerin tutulmamasının yarattığı hayal kırıklığını. Hepsini bir bir yaşar. Bu Allah'ın bir cezası mıdır? İbn Arabi'ye göre hayır. Bu varlığın doğasıdır. Evren nötr bir aynadır. Ona ne gösterirsen sana onu yansıtır. O, evrene bencillik, kayıtsızlık ve vefasızlık göstermiştir. Evren de şimdi ona bu niteliklere sahip aynalar, yani insanlar sunar. Bu deneyimler biriktikçe zihninde bir şimşek çakar. Seninle olan ilişkisi tüm detaylarıyla, tüm acılarıyla gözünün önüne gelir. O an ilk defa gerçek bir pişmanlığın tohumu atılır. Çünkü artık seni sadece kaybetmenin üzüntüsünü değil, sana ne yaşattığını anlamanın ağırlığını hissetmeye başlar.
Bu ayna evresi ruhsal bir arınma sürecidir. Kişiyi kendi gölgesiyle yüzleşmeye zorlar ve bu yüzleşmeden kaçamaz. Çünkü nereye giderse gitsin, ayna yani kendi eyleri onu takip edecektir. Bu sancılı süreç onu son ve en nihai duruma hazırlar. Yaşayacağı dördüncü durum, önceki üç evrenin ardından, yani zafer sarhoşluğunun sönümlenmesi, boşluğun bir çığlığa dönüşmesi ve yaşattıklarının bizzat kendi hayatında yankılanmasının ardından, kişi artık kaçınılmaz bir gerçekle yüz yüze kalır. Pişmanlık. Ama bu, basit bir hata yaptım üzgünüm pişmanlığı değildir. Bu, varoluşsal bir pişmanlıktır. Kaybettiği şeyin sadece bir ilişki değil, kendi ruhunun bir parçasını, bir daha asla bulamayacağı bir hazineyi kaybettiğini anlamanın getirdiği derin bir sarsıntıdır. Bu son evrede artık seni idealize etmez. Senin iyi yönlerini abartıp kötülerini görmezden gelmez. Seni olduğun gibi tüm gerçekliğinle hatırlar. Senin sabrını, senin anlayışını, senin koşulsuz sevgini ve en önemlisi tüm bunlara rağmen onun yanında nasıl durduğunu hatırlar. Ve bu hatıralar artık birer anı değil, birer yargıç gibi vicdanında belirir. Artık karşılaştırdığı yeni insanlar değil, bizzat kendisidir. Kendi bencilliği, kendi korkaklığı, kendi vefasızlığıyla yüzleşir. Senin ona sunduğun o saf ve cömert sevgiye karşılık, kendisinin ne kadar yetersiz kaldığını görür. İbn Arabi'nin dediği gibi, insan en net kendi gölgesinde görünür. O artık kendi gölgesinin en karanlık yerindedir ve orada senin ışığının ne kadar parlak olduğunu fark eder. Bu farkındalıkla birlikte içinde dayanılmaz bir telafi etme arzusu uyanır. Geri dönmek, özür dilemek, her şeyi düzeltmek ister. Belki bir mesaj atar, belki arar, belki bir şekilde karşına çıkmaya çalışır. Zihninde sana söyleyeceği o mükemmel cümleyi, her şeyi onaracak o sihirli kelimeyi arar. Ancak tam da bu noktada ilahi adaletin en ince ve en nihai tecellisiyle karşılaşır. Telafinin imkansızlığı. Çünkü o geri dönmek istediğinde kapısını çaldığı kişi artık sen değilsindir. O bıraktığı yerde değilsindir. Sen onun yokluğunda kendi yolunu çizmiş, kendi yaralarını sarmış, kendi ışığını yeniden bulmuşsundur.
Sen büyümüş, dönüşmüş, olgunlaşmışsındır. O ise hala geçmişte yaptığı hatanın gölgesinde kalmıştır. Sana ulaştığında karşısında ağlayan, yalvaran, onu bekleyen birini bulmaz. Karşısında onsuz da mutlu olabilen, kendi ayakları üzerinde duran, huzurlu ve bütün birini bulur. Ve o an anlar ki, kırdığı vazoyu yapıştırsa bile, üzerindeki çatlaklar asla kaybolmayacaktır. Zaman geri alınamaz. Senin o sakin duruşun, o kendinden emin tavrın, ona muhtaç olmadığını gösteren o dingin enerjin, onun söyleyeceği her özürden, her telafi çabasından daha güçlü bir cevaptır. Çünkü senin varlığın ona şunu söyler: Ben sensiz de varım ve hatta belki de daha iyiyim. Bu onun için en büyük yıkımdır. Çünkü bilinçaltında her zaman bir geri dönüş kapısının açık olduğunu ummuştur. Senin onsuz yapamayacağını, bir gün affedeceğini düşünmüştür. Ama şimdi görür ki o kapı kapanmıştır. Ve kapatan sen değilsin, zaman ve onun kendi elleri kapatmıştır. Artık yapabileceği hiçbir şey yoktur. Ne kadar pişman olursa olsun, ne kadar çabalarsa çabalasın, geçmişi değiştiremez. Senin ruhunda açtığı yarayı tamamen silemez. İşte bu, yaşayacağı en büyük azaptır. Bir hatayı düzeltme imkanının kalmadığını bilmenin getirdiği o çaresizlik. O, seni kaybetmekle kalmamış, aynı zamanda kendini affetme şansını da kaybetmiştir. Artık hayatının geri kalanında bu pişmanlığın gölgesiyle yaşamak zorundadır. Belki yeni bir hayat kurar, belki başkalarını sever. Ama kalbinin bir köşesinde hep o soru kalacaktır. Ya gitmeseydim, ya değerini bilseydim. Bu, ilahi adaletin son sözüdür. Adalet intikam değildir. Adalet, herkesin kendi eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesi ve bu sonuçlarla yaşamayı öğrenmesidir. O, kendi seçiminin sonucu olan bu pişmanlıkla yaşamayı öğrenirken, sen de kendi seçimin olan huzur ve özgürlükle yaşamaya devam edersin. Ve bu olabilecek en adil sondur. Tüm bu anlatılanlar onun yolculuğuydu. Onun uyanışı, onun yüzleşmesi, onun pişmanlığı.
Peki ya sen? Senin bu ilahi adalet denklemindeki yerin neresi? Senin görevin ne? İşte en büyük yanılgı burada başlar. Çoğu insan, ilahi adaletin tecelli etmesini, yani karşı tarafın pişman olmasını, acı çekmesini bir intikam duygusuyla beklemeye başlar. Her gün acaba anladı mı, acaba üzülüyor mu diye düşünerek kendi hayatını bir bekleme odasına çevirir. Sosyal medyasını takip eder, ortak arkadaşlardan haber almaya çalışır, zihninde sürekli onunla ilgili senaryolar kurar. Ama İbn Arabi'nin bilgeliği bize bambaşka bir kapı aralar. Senin görevin onun düşüşünü izlemek değil, kendi yükselişini gerçekleştirmektir. Senin yolun onun karanlığında kaybolmak değil, kendi ışığını parlatmaktır. Çünkü evrensel denge yasası senin enerjine göre işler. Sen odağını ondan çekip kendine çevirdiğin an ilahi adaletin en güçlü parçasını harekete geçirmiş olursun. Düşün ki bir terazi var. Bir kefesinde o ve onun eylemleri, diğer kefesinde sen ve senin enerjin. Sen sürekli onu düşündükçe, ona enerji gönderdikçe aslında o kefeyi ağırlaştırırsın. Onu farkında olmadan hayatının merkezinde tutmaya devam edersin. Bu, onun üzerindeki ruhsal yükü hafifletir. Ama ne zaman ki odağını tamamen kendine çevirirsin, o kefeden enerjini çekersin. O zaman o, kendi eylemlerinin ağırlığıyla baş başa kalır. Terazi, işte o zaman adil bir şekilde dengeye gelmeye başlar. Senin yolculuğun onun pişmanlığını görmek için yaşamak değil, onsuz da ne kadar bütün ve tam olabileceğini kendine ve evrene kanıtlamaktır. Bu süreçte ne yapmalısın? Birincisi, enerjini geri çek. Bu, ona karşı nefret beslemek ya da onu engellemek anlamına gelmez. Bu, zihinsel ve duygusal olarak odağını ondan alıp kendi hayatına, kendi hedeflerine, kendi ruhuna yöneltmek demektir. Onu düşünmek yerine kendini düşün. Onun ne yaptığını merak etmek yerine senin ne yapmak istediğini keşfet. İkincisi, kendi aynana bak. O, senin için bir aynaydı ve sana kendi eksiklerini, kendi yaralarını gösterdi. Belki değersizlik inancını, belki terk edilme korkunu, belki de sınır çizememe sorununu.
Şimdi o ayna kırıldığına göre kendi içine dön ve bu yaraları sarmaya başla. Neden ona bu kadar anlam yükledin? Neden onun sevgisine bu kadar muhtaçtın? Bu soruların cevapları senin özgürlüğünün anahtarıdır. Üçüncüsü, frekansını yükselt. Pişmanlık, acı, kurban bilinci düşük frekanslı enerjilerdir. Sen bu frekansta kaldıkça hayatına benzer deneyimleri çekmeye devam edersin. Frekansını yükseltmek için sana neşe, huzur ve sevgi veren şeylere yönel. Sanatla uğraş, doğada vakit geçir, meditasyon yap, sana iyi gelen insanlarla ol. Kendi içsel bahçeni yeniden çiçeklendir. Sen kendi hayatını güzelleştirdikçe, kendi enerjini yükselttikçe, onun hayatındaki yansımaların ne olduğunun bir önemi kalmaz. Sen artık o oyunda değilsindir. Sen kendi oyununu kurmuş ve başrolü kendine vermişsindir. Unutma, en büyük adalet senin mutluluğundur. Senin huzurun, senin onsuz da parlayabilen o muhteşem varlığındır. Onun pişman olup olmaması, senin mutluluğun için bir koşul olmaktan çıktığı an, sen gerçekten özgürleşirsin. O, kendi ektiği tohumların meyvelerini toplarken, sen de kendi bahçende, kendi ektiğin çiçeklerin kokusuyla huzur içinde hayatına devam edersin. İlahi adalet, onun acı çekmesi değildir. İlahi adalet, senin artık onun acısıyla ilgilenmediğin, kendi huzuruna kavuştuğun o dingin andır. Şimdi yorumlar kutusuna şunu yazmanı istiyorum. Huzurum benim adaletimdir. Bu cümleyi yazarken tüm kalbinle hisset. Bu senin yeni manifeston, yeni yol haritan olsun. Artık adaleti dışarıda değil, kendi içinde, kendi sükunetinde arayacaksın ve bulacaksın da. Çünkü sen kendi evreninin yaratıcısı ve kendi adaletinin kaynağısın.